Arkadaşlar bugün sizlerle beraber car parking oynuyoruz. Daha fazla için kanalıma like atmayı unutmayın. Yanımda Ömer var. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk. Arkadaşlar abinin arkasındayım.
Bir bassana görelim seni.
Dönüş var burada. Evet taktım ben. Arabamızı bir yerlere götürüyor mu?
Ömer konuşup Regere'yi sürüyor. Allah. Heh, bu yol işte. Bu yol, yol diye buna denir. Değil mi? Ya tamirci yerine gidiyorduk. Ne ara buraya düştük ya?
Buradan dönüyor muyuz? Nereden dönüyoruz?
Bu araba bu ne?
Benim araba çok patinaj çekiyor. Onun yüzünden patini
Dümdüz gidersek oradayız.
Böyle götürelim.
Geldim. Fren yap. Bizim aracımız da 3 sıkıntı değil.
Seni gördüm çarptın.
360 50 kere 360 döndük. Araba yıkatma yeri yok mu ya burada? Araba çok pis oldu. 4 benzinim var. Yine dolduralım. 2 TL'lik.
Benimki ortayım çok az, çok az.
Benimki orta.
Ben bir yapalım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Ömer seninle yarışa var mısın?
Yok.
Ama hile kullanmak yok.
Abi ben tam beni yana aç, benim arabam patinaj çekiyor.
Benimki de çekiyor. Yol işaretine basam.
Ama ne? Yut diye bir şey yaptı hemen benim içimde. Ha?
Gazı fazla basmayacağım.
Abim çeksin beni getir.
Geçtin mi?
Hı.
Gazı biraz bırakalım. Hatta gazı orta basalım. La geliyor.
Geçtin mi ben sana?
Sen kaçta gidiyorsun?
300. 300'ü geçtim.
350'deyim.
Gel gitti.
Ya abi ya, iyilik yaptık ha. Ya ben gidiyorum. Gel bir daha gel, yes de yes. Bekle, senin yanına geliyorum.
Bu sefer acımayacağım.
Ne oluyor demesine valla. Anne abim beni getirme.
Tozumu götürme tozumu.
Benim abi tam bekliyor değil Emre abi. Vay be sen güçlendin. Ben sana lak edeyim ha.
Lak. Hadi gel bir daha. Bu sefer orta basacağım. Yes de.
Hayır ya. Sen beni
Selam aleyküm. Ömer neredesin?
Arkandayım. Değil mi? Tamam. Ben buradayım ya. Sen gel. Ben burada ya. Ama ben yapmıyorum.
Yapma.
Tamam. Ben de gidiyorum.
Dün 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 dün. Hadi güle güle.
Beni takip et, ben gittim.
Şöyle yap.
Ama ben geliyorum yanına sana bir şey göstereceğim. Olduğun yerde bir dur. Geliyorum olduğun yerde dur. Böyle dümdüz dur.
<laughs>
Hemen dümdüz dur. Sen mi? Dümdüz. Hemen bir dümdüz duyar mısın?
Bekle ben kendimi bulmaya çalışıyorum. Aha buldum kendimi, geliyorum.
Hemen bir dursana dümdüz. Ben dümdüz duyar mısın bir?
Durdum.
Dümdüz değil mi? Ama yol işaretini bak.
Bastım.
Bak öyle duy öyle. Evet. Oldu nerede değil mi? Gitme.
Gitmiyorum ki.
Sana.
Durdum.
Bak oldu nerede?
Buradan çarpana kadar gideceğiz.
Dursana arkaya git biraz.
Hadi. Ne oldu?
Bak. İmam Bey ne yaptın? Gitme. Fotoğrafı çekecektim.
He, ben yanlışlıkla sana yarış isteği gönderdim. Kirli arabalarla foto çekiyoruz. Çek. Dır dır kız.
Gel. Hadi tam dibime dur.
Ben de çekeyim arkadaşlar. Cehenneme dolaşıyor.
Çektim. Şunun güzelliğine bak. Bir de tekerleği böyle döndürsek daha güzeldi.
Sen tekerini döndür.
Döndü mü? Böyle değil.
Döndürdü mü? Bekle.
Sen de döndür. Hemen döndüğünce kendi şöyle duyuyor.
Bak şöyle yapacaksın. Şöyle döndüreceksin.
Bak böyle hemen bana bak. Böyle. Böyle. Bu tarafta. Bana ama böyle olur mu? Tamam.
Son. Bu dertten geçen.
Ben yol içerisine baktım ha.
Hop. Çektik mi? Çektik. Hop.
Batalım mı buradan dümdüz?
Var mısın ki?
Neye? Bekle bekle.
Gelirsen alırsın beni.
Tamam.
Evet.
Selamünaleyküm.
Hadi bay bay. Arkadaşlar bu drift sizin için. Bekleyin arkadaşlar. Bekleyin. Tam otur diyorlar. Tamamdır tamamdır tamam. Çek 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 çek. Ömer ne yapıyorsun ya? Tam da oturmuş.
Abimin dibinden geçtim abimin içine arkama.
Bu dertten geçe. Ben kayboldum. Sen ne diyorsun? Bu dertten geçen.
Buradayım.
Gördüm ikisinin arasında nasıl geçtim.
Hemen bekle.
Şimdi arkadaşlar ben telefonu Ömer'e vereceğim. Ömer'in telefonundan. Hatta Ömer sen gel. Sen gel benim arabamı bin, ben senin arabana bineceğim. Ver o. Dur dur. Şimdi. Ne yapacağız söyleyeyim mi?
Ne?
Şimdi telefonları değiştireceğiz. Gel telefonları değiştireceğiz.
Ha.
Şimdi arkadaşlara drift atacağım.
İyi, iyi de. Ömer, benim önümden git ha. Ay, benim arkamdan git.
Tamam. Neden?
Biraz basabildiğin kadar bas ama beni geçme. La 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 la.
Geç. <laughs> Senin içinde modlar çok kötü değil mi?
Abi yol işaretine bassana.
Bak abim yok oldu.
Ben de. Şimdi arkamdan yavaş yavaş gel.
Tamam.
Dur Ömer'in şimdi şunu.
Hemen gittim ha. Ama üçüm nereye gideyim?
Ömer çıksana.
Tamam açıyorum.
Bekle. Dur orada.
Benim araba düşer mi?
Gel.
Ya sesi yapma yok ya. Ben o arabamı istiyorum. Annemin babamın telefondaki arabayı istiyorum.
Beni görüyor musun? Beni şu an ekrandan görüyor musun?
He, görüyorum.
Bak ha.
Hadi.
Artık değiştiriyoruz. Gel buradan. Ömer.
Vallahi ne oluyor ya?
Arkadaşlar beni gördün mü? Gördünüz mü? Vay gazon. Ömer insan arabamda.
İnmişsen gidiyorum.
Arabanı çalarım. Arabam bende.
Ben de hayvanı çaldım. Ne yapayım? Yol işaretine baktım. Hadi ya kanka.
Ömer ver arabamı.
Olabilirsen. Tamam al. Vay arabam. Ver o benim. O sahibi. Ver. Ver arabam yok. Ver.
Bekle şöyle son tur mu atayım?
Ya ben senden hızlıyım. Lan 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 lan. Lan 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 lan. Gerçek görüyor musun? 3, 2, 1. Önde, önde.
<laughs>
Önde, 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 önde. Önde Ömer Poyraz. Ömer Poyraz kaçıyor Ömer Poyraz.
Ömer arabanı çaldım gidiyorum.
Yok. Kaçıyor arabamı. O 1 milyon 600 TL'lik arabamı
İyi basıyormuş ha.
Emre ver.
Kendi arabamı da kilitledim.
Emre.
Ömer kendi arabasını kendisi kilitliyor ki arabayı kendisi binemiyor arkadaşlar.
Ben şimdi arabamı kilitleyeceğim. Kimse binemeyecek. Sadece ben kilitleyeceğim. Kilitle. Hayır. Ama kendi arabamı ben nasıl binemiyorum?
Beni bulsana hani.
Ben
Kilitlemişsin ya.
Sen neredesin lan? Dağlarda dağlarda. Mektup şöyle geçip
Yol işaretine bas.
Ben şöyle bak.
Böyle. Yol işaretine bas. Arkadaşlar şu an normal fren çektiğim gazı da yine 50 ile gidiyorum bak.
Ben car parking'in sonuna geldim. Ama haritadan bana bak.
Aferin. Bak şimdi nereye attı seni? Ya.
O zaman.
Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.